Sevseydi bilirdin. Bazı yazılar bekletilmeye gelmez. Bu yazıyı Ünye Ordu arası otobüs yolculuğu esnasında yazıyorum. Neden mi acele ettim? Bu garibana en çok sorulan, meşakkatli, çetrefilli, cevapsızlığı insanı en çok yoran sorunun cevabı saklı bu yazıda. Ondandır telaşım. Hepimiz, her birimiz düşünce aşka, o da beni seviyor mu diye sormuyor mu? Bu sor- zor sorunun kolay cevabını öğrenmek için kimlerden, nelerden medet ummadık şu yalan dünyada. Bu uğurda sabahlara kadar başını ağrıttığımız dostlar, uykusuz bıraktığımız kendimiz, saçını başını yolduğumuz, kolunu kanadını kırdığımız papatyalar. Eskiden radyolarda şarkılar, şimdilerde sosyal medya hikayelerinde yüzlerce gören arasından sorumuzun muhatabı minicik profil kafalar. Tepetaklak ettiğimiz fincanlar, falcılara kaptırdığımız paralar ve daha bir sürü şey. Sonuç, her seferin, seferinde cevapsız kalmanın çaresizliği, aranan ama bir türlü bulunamayan cevap. Sanıyorsun ki, istiyorsun ki seviyor olsun seni ama öyle olmuyor. Sevip sevmediği o kadar geçmiş ki iç içe, iç, iç içe. Ne seviyor diyebiliyorsun, ne sevmiyor. Bir pencereden bakıyorsun ikinize, tamam diyorsun, seviyor beni. Sonra dönüyorsun, öteden bakıyorsun olay örgünüze, bizdeşliğinize. Öyle demek gelmiyor içinden ama maalesef sevmiyor diyorsun. Diyorsun da ayan beyan sevmediğini de göremiyorsun. Oysa sevmediğini bilsen, sevilmediğinden emin olsan, kalbini oracıkta onda bırakıp arkana bakmadan gideceksin, gidebileceksin. Ama var ya, hele sevdiğini bir bilsen, emin olsan sevildiğinden, dünyanı önüne sereceksin. Sevilmek ve sevilmemek arasındaki belirsizlik, kalmakla gitmek arasında insanın ruhunu lime lime ediyor. Kalbini gün gün, dakika dakika, nefes nefes solduruyor. Bu çetrefilli görünen sorunun cevabının çok kısa ve net olduğunu henüz bilmediğim zamanlarda. Bendeniz de on yılını heba etmişti bu müphem uğruna. Nasıl bir ızdırapsa çektiğim, şöyle dökmüşüm kalbimi dile. Gitmekle kalmak arası gel git duygular, binlerce rahvan beynimde dört nal koşuyor.
Oysa manipüle edilmeseydim, bilseydim sevilmediğimi, gitmekte bir an bile tereddüt etmezdim, düşünmezdim. Gelelim bu yazıya ilham olan olaya. Ünye Orta Çarşı'da yıkık duvarların arasında zamana direnen çifte hamamın resmini yapıyorum. Harabe hali, yara almış çeşmesi içimi acıtıyor. Altına ana dilimde not düşüyorum, sosyal medyada paylaşıyorum. Böyle başlıyor her şey. Benim hiçbir şeyden haberim yok. O bir dizeyi anlamak için sabaha kadar uğraşılmış. Söz konusu cümle Gürcüce ile uzaktan yakından alakası olmayan canım kıymetlim tarafından önce kağıda yazılmış. Sonra harf harf çözül-, çözülmüş. Kelimeler okunur hale getirilmiş. Gürcüce dize Latin harfleriyle tekrar yazılmış. Okunarak Google çeviriden medet umulmuş. Telaffuz sebebiyle sonuç alınamayınca Gürcüce klavye bilgisayara indirilmiş. Yedi yabancı harflerle tanış olunmuş. Yeniden Google'a başvurulmuş, kelimelerin ayrı ayrı anlamları yazılmış. Paramparça bir cümleden, bu cümleden anlamlı bir şey çıkmamış ortaya. Bunun üzerine bulmaca çözer gibi ya da yapboz yapar gibi her bir parça özenle, mantık yoluyla kavuşturulmuş birbirine. Elde var, gün gelir senin için açar çiçekler. Tüm bu aşamaların ve büyük çabanın fotoğrafları kare kare, kare tarafıma gönderilmiş. Heyecanla, sevgiyle sorulmuş. Gün gelir senin için açar çiçekler, değil mi? Aramızda geçen konuşma. Nasıl çözdün? Hadi çözdün. Hiç bilmediğin alfabeyi nasıl yazdın? Uğraştırdı. Yalan yok ama çözdüm. Harfleri anlamak en zoruydu ama çok zevkliydi. Neden mi anlattım tüm bunları? Elbet var güzel bir sebebi. Madem yaşandı, bir işe yarasın istedim. İlişkilerinde çıkmaza girenler, dostluğuma, aklıma, fikrime güvenenler, sözlerimin dertlerine deva olacağına kanaat getirenler, verdiğim cevaplarla yollarını aydınlatmaya çalışanlar, içinde bulundukları durumu uzun uzun anlatırlar bana ve başıma sararlar ömrümün en baba, en çaresiz, büyük umutlar yüklenen en afilli sorusunu.
O da beni seviyor mu? Eskiden olsa sorulunca bu soru taraflar arasındaki ilişkiyi tekrar tekrar sorgular. En ince ayrıntıyı teker teker gözden geçirirdim, didiklerdim. Duruma göre durum değerlendirmesi yapardım. Şimdilerde hiç kafa yormuyorum. Sorulmak için saatlerce girizgah yapılan bu minicik sualin büyük cevabı benim fikrimde çok kısa ve net. Sevseydi sormazdın, bilirdin. Sevseydi bilirdin. Şeksiz şüphesiz bilirdin. Adın gibi bilirdin. Kendin gibi bilirdin. Sevdiğini bildiğin gibi bilirdin. Nereden mi biliyorum? Kendimden biliyorum. Boşuna dökmedim yüreğimi şuraya. Bir cümle için o kadar çaba harcanmasına gerek yoktu. Sorulsaydı söylerdim. Vallahi söylerdim, billahi söylerdim. Gün gelir senin için açar çiçekler. O da biliyordu. Sorsaydı söylerdim. Söyledi zaten. Sormadım, biliyordun. Sorsaydım söylerdim. Kıyamazdım, yormazdım. Vallahi söylerdim, billahi söylerdim. Gün gelir senin için açar çiçekler. Dünyanın en güzel çiçekleri sizin için açsın, kalbinizde açsın cancağızlarım. Kendinizi çok sevin, sevdiklerinizi daha çok sevin. Kalın sağlıcakla, dua ile, muhabbetle ve selam.